Bugün İtalya'nın meşhur ekmeği focaccia'yı birlikte yapıyoruz. Hem de glutensiz ve daha sağlıklı haliyle. Ama önce tarifimizde de kullandığımız İbn-i Sina'nın mucizevi zeytinyağlı incir kürünün faydalarından bahsetmek istiyorum. İçerisindeki zeytinyağı ve incir sayesinde sindirim sistemini düzenler, kabızlığı önler, bağışıklık sistemini güçlendirir ve kalp sağlığını geliştirir. Mayasını hazırladığımız ekmeğimizin glutensiz ununu da ekledikten sonra biraz zeytinyağı ekliyoruz ve yoğuruyoruz. Ardından iki saat beklemeye kaldırıyoruz. Ama her yarım saatte bir hamurumuzun havasını alıyoruz. Ardından da zeytinyağı sürdüğümüz yağlı kağıdımıza hamurumuzu yerleştiriyoruz ve katlama işlemlerine başlıyoruz. Katlama işlemi sonrasında hamurumuzu tepsiye iyice yerleştiriyoruz. Sonrasında biraz daha dinlendiriyoruz. Yarım saatin sonunda üzerine yağ sürüp parmaklarımla delikler oluşturuyorum. Son olarak da üzerini kuru domates, incir ve biberiye ile süslüyorum. Afiyet olsun.